Merhaba arkadaşlar. Republic of Champions League'de ikinci hafta maçlarında birlikteyiz. İkinci hafta Benfica ile karşılaşıyoruz. İlk maçta Milan ile son dakikada yediğimiz golle dört dört berabere kaldık. Bakalım Benfica maçı nasıl sonuçlanacak? Başlayalım. Stat tıklım tıklım. Portekiz'den Benfica Galatasaray'a karşı. Galatasaray'ımız en kötü beraberlikle buradan ayrılmak istiyor. İlk hafta üç puanı son dakika golüyle kaybettik. Moralmen futbolcular üzgün olsa da artık seri galibiyetlere ihtiyacımız var. Ve başlıyoruz. Mertens. Angelino bir çalım. Zaha'ya verdi. Zaha klas bir hareket. Zaha önünde boş bir alan var. Vurdurmuyorlar. Şut çekti ama kapattılar. Hızlı başladık. Hakim Ziyech'le sol taraftan köşe vuruşunu kullanıyoruz. Ziyech orta, Nilsson vuramıyor. Angelino aldı topu. Tekrar Ziyech. Verdi pasını. Angelino bir çalım. Önü boş. Şut direkten döndü. Zaha. İnanılmaz. Angelino'nun şutu. Top üst direkten dönüyor. Dönen topu Zaha vuramadı. Şimdi tekrar Angelino. Çok güzel şutları var. Bu sefer kaptırdı. Birebir de geçemedi. Hızlı başladık. Ars Arnoes'te geliyor Benfica. Schjelderup. Sol kanattan Schjelderup'la geliyorlar. Pas, top kaybı. Şimdi Zaha da top kaybı yapıyor. Bu top kayıplarından çok canımız yandı. Bir an önce top almalıyız. Ya hakem ya. Faul kullanacaklar. Uzaktan bir şut. Top farklı şekilde out'a çıkıyor.
Abdülkerim. Angelino. Verdi pasını Zaha. Koşu var Kerem'den. Sol kanatta Kerem Demirbay. İçeride Mertens. Icardi de top istedi. Orta. Ziyech vuramıyor. Zaha topu alır mı? Aldı. Icardi önü boş. Gene vurdurmuyorlar. Kapattılar. Sol kanattan geliyorlar yine. Arnes pasını verdi Schjelderup. Offside. Offside mı? Evet. Dakikalar on bire geliyor. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Maç başında Angelino'nun şutu uç direkten döndü. Onun dışında şu an farklı bir pozisyon yoktur. Zaha uzaktan vuruyor ama çok az. Çok iyi vuramadı. Farklı şekilde out. Nilsson aldı topu. Zaha geçti rakibini, bırakmıyorlar. İyi savunma. Şimdi Kerem Demirbay uzaktan sever dışarıya. Galatasaray kaleyi yokluyor üç dört defadır. Bu bir golün perdesini açacaktır yani bu. Güzel. İlk on beş dakika performans olarak güzel. Angelino'dan güzel bir savunma. Orta sahayı rahat geçtiler. Savunmamız uzaklaştırdı. Şimdi tekrardan Zaha açıyı da buldu. Bu sefer güzel vurdu ama yine out. Az farktan. Dakikalar on beşi gösteriyor. Zaha birkaçtır kaleyi yokluyor. Şimdi yine Kerem Demirbay. Pasını verdi. Icardi. Icardi. Vur ona. Icardi. Çok kötü vurdu. Çok kötü. Top neredeyse taça gitti. Mertens baskı yapıyor ön alanda. Di Maria, Coutinho, Arnes, Coutinho, Di Maria'dan koşu var. Kapmamız lazım. Çok yaklaştılar. Oo, Zaha alamadı. Florentino. Oo, Angelino. Kaptık taç. Çıkmadı top. Di Maria. Tehlikeli geliyorlar. Kalede Muslera. Ummadığımız bir yerde pozisyon yarattılar. Sol taraftan korneri kısa kullandılar. Florentino. Otamendi. Ara pas. Yine Muslera. Çıkartma onu. Çıkmadı.
Otamendi. Benfica tehlikeli gelmeye başladı. Nilsson kapat onu. Vurdurma. Yine Muslera. Yine Muslera. Çok iyi. Di Maria yine geliyorlar. Di Maria kaptık ama yine aldılar. Hayır, hayır. Angelino hata yap, hata yapmadılar ya. Şimdi Nilsson, Icardi. Ziyech pasını verdi Boey'e. Önünde boş bir alan. Mertens top istedi. Tekrardan Mertens top kaybı. Top kaybı. Yapmamalısın onu. Çıkartma, çıkartma. Vuramadık. Uzun kullandılar bu sefer. Top ayaklarına yapışıyor sanki ya. Atacaklar ya. Vallahi atacaklar ya. yirmi yedinci dakika Benfica öne geçiyor. İyi baskı kurdular. Baskıdan çıkamadık. Mertens. Mertens kötü oynuyor bu aralar. Pas hatası. Top çıkmadı. Sol kanattan Benfica geliyor. Musa. Top kaybı. Muslera hızlı oynadı. Zaha'ya verdi. Zaha'dan Mertens'e. Kaptırma onu. Mertens. Mertens yine kaptırdık. Abdülkerim topu çalıyor. Nilsson verdi Zaha'ya. Koşu alanı. Önünde boş bir alan. Zaha gidiyor. İki kişi birden baskıya geldi. Bir çalım. Geçti rakibine. Zaha at onu. Vur ona. Kalede. Odielas. Muhteşem çıkardı. İnanılmaz. Nasıl bir, nasıl bir kurtarış o. Sağ kanattan korneri kullanıyor Zaha ile. Açtı ortayı. Mertens'e gelmiyor. Kerem. Angelino top istiyor. Abdülkerim. Tekrar Kerem. Kaptırdı. Kaptırdık. üçe bir geliyorlar. üçe bir geliyorlar. Angelino kademeye girdi. Hala alamadık topu. Hala alamadık. Hızlı ve etkili geliyorlar.
Di Maria. Pasını verdi. Ristić kapatıyoruz. Taç. Taç bizim. Hayır. Hayır. Muslera. Bir sakatlık var ama. Şimdi Ziyech'e bir top. Mertens sakatlanmış. Ziyech'i göbeğe alalım. Hatta yok ya. T T göbekte oynasın. Mertens kötü de başladı maç ama. Torreira. Pas istiyor Mertens. Kerem koşu yoluna pas istedi. Kerem geçti rakibini derken bırakmıyorlar. Angelino. Di Maria. Bırakmıyor Angelino taç atışı. Tete. Yapmayın şunu. Yapmayın şunu. Zaha. Pas isteyen Tete geçmiyor top. Topu kapıyoruz. Abdülkerim, Kerem, Angelino. Hızlı çıkıyoruz. Ver Tete'ye. Tete. Vur ona. Yapma be. Yine sol kanattan geliyorlar. Nilsson çok güzel. Boey. Verdi pasını Hakim Ziyech. Ziyech. Merkeze doğru gidiyor. Verdi pasını Kerem'e. Kerem. Ver onu. Geç abi ya. Zaha'ya geçmedi top. İlk yarının son dakikaları artık. Topu çalabilsek bir atak daha yapacağız. Hadi abi ya. Yapma be. İlk yarı bitirdi.
İlk yarı Benfica'nın bir sıfır üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarıda nasıl değişiklikler yapmamız lazım oyunu çevirmemiz için. İlk yarıda diğer maçlar ise Fenerbahçe Chelsea önünde kendi sahasında bir sıfır mağlup. Beşiktaş Liverpool sıfır sıfır, Trabzon City bir bir, Dortmund United sıfır sıfır, Bayern Münih bir, Arsenal sıfır, Paris sıfır, Real Madrid bir, Roma sıfır, Barcelona iki, Inter sıfır, Juventus bir, Napoli bir, Milan bir. Diğer maçlardaki ilk yarılar bu şekilde. Devam edelim aynı kadroyla. Haydi evlatlar. Arnes, Florentino, tekrar Arnes'e, Di Maria, Florentino. Kapıyoruz topu. Şimdi Zaha ile hızlı çıkıyoruz. Koşu yapın arkadaşlar. Icardi, Icardi. Geç ön evlat. Icardi geçti. Bir de şut bırakmıyorlar. Nasıl savunma yapıyor bunlar arkadaş ya. Nilsson, Kerem, Tete. Çok savunmada çok baskı yapıyorlar. Zaha boş kaldı ama vuruş hedefi bulmadı. Gol atabiliriz aslında ama değerlendiremedik. İnşallah kalan dakikalarda skoru kendi lehimize çevirmeye çalışacağız. Şimdi Icardi alamadı topu. Ziyech baskı yapıyor. Boyayıp oradan baskıdan çıkabilecekler mi? Çıktılar ve hızlı geliyorlar. Arnes. Arnes. Vuruş kötü. Her şey güzel ama vuruş kötü. Şimdi Zaha. Geçti rakibini. Depar atıyor. Zaha sol kanattan ilerliyor. İçeride Icardi var. Çekti sağına. Kaleye vurur mu? Zaha. Odysseas. Sanki antrenmandan gelen top gibi zorlanmıyor hiç. Mauro Icardi. Top kalecide. Hayır kullanıcılar.
Kerem'i Kerem şimdi kalsın hele. Biraz daha Zaha'yı kullanalım.
Substituição para o Benfica. Sai número sessenta e um, Tino, e o número vinte e cinco, Chiquinho.
Torreira. Ver araya. Çok güzel. Icardi. At bunu Icardi. At bunu Icardi.
O número vinte e sete,
elli sekizde bir bir oluyor skor. Galatasaray bir, Benfica bir. Aradığımız golü bulduk.
número oito, Guilherme.
Çok güzel pas.
E entra número vinte e sete, Sérgio Oliveira. Golo para o Galatasaray. Número nove, Mauro Icardi.
Alın şu topu. Alın şu topu. Ya bu hakem de her şeye faul veriyor ya. Çok güzel Muslera. Tete aldı topu. Ziyech'e verdi. Tekrar Tete. Ziyech'ten koşu var. At araya. At araya. Çok güzel. Ziyech. Ziyech. Kötü vurdu. Top ilk başta gitseydi istediği gibi belki daha iyi vuracaktı. Olmadı. Sergio Oliveira. Mauro Icardi. Vur ona Icardi. Vur ona Icardi. O nasıl bir gol? Mauro Emanuel Ribeiro Icardi. doksana altmış doksana.
Golo para o Galatasaray. Número
bir sıfır yenilgiden iki bir öne geçiyor Galatasaray. Abdülkerim. Nilsson. Şimdi Zaha. Geçer mi rakibini? Zaha geçemiyor. Angelino topu çaldı. Oliveira. Tete. Şimdi Zaha. Önünde boş bir alan. Zaha. Verdi. Sağ kanada offside. Evet. Ziyech Kerem değişikliği yapalım. Kerem'i bu kanatta bir deneyelim hele. Zaha'yı biraz kullanmak istiyorum. Bakalım.
Boey topu aldı. Nilsson'la çıkıyoruz. Torreira. Oliveira. Mauro Emanuel Icardi. Kerem'e verdi. Orta içeriye vurdurmuyorlar. Hızlı çıktılar. Durdurmamız lazım. Torreira. Icardi'yi üç birden kapatıyor arkadaş. Oo, Torreira. O nasıl bir şut? O nasıl bir şut? Kaleci içeri girdi. Ama top girmedi. Süper lan Angelino. Bu hakem de biz ne yapsak faul veriyor zaten. Şaşırdılar, şaşırdılar. bir sıfır öndeyken iki bir yenik duruma düşünce elleri titriyor, ayakları titriyor. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Şimdi daha sağlam, daha güçlü savunma yapmalıyız. Kerem çok güzel. Oliveira. Tekrardan Tete'ye. Kerem top istiyor. Boey. Ver Kerem'e. Kerem ye-, yakalayamadı.
Sandra Sandra Pereira, chamada à recepção.
Yanlış yaptık orada. Şimdi Zaha uzak direğe vurur, savunmaya çarpıyor. Köşe vuruşu. Zaha orta, vurdurmuyorlar gene. Hızlı çıkıyorlar yine. Arnes. Durdurmamız lazım. İndirin şunu. Birinden kurtuluyor, diğeri geliyor. Abdülkerim. Hadi çocuklar. Affedersiniz arkadaşlar. Nilsson. Tete. Oliveira. Angelino ile geliyor sol kanattan. Angelino'nun şutlarına alışmışık. Vurur mu? Vurdurmuyorlar. Çok güzel şutları var ama açıyı bul, boş alan bırakmıyorlar hiç. Nilsson. Zaha'dan top kaybı.
Muslera'da kalıyor top. Muslera'dan Boey'e uzun bir top. Sağ kanattan Boey ile geliyoruz. Çok hızlı. Sağdan atıp soldan kaçmak gibi dedik. Bırakmıyorlar. Icardi topu çalıyor. Tekrardan Boey'e. İçeride üç kişiyiz. Orta içeriye gene vurdurmuyorlar. Zaha. Yine vurdurmuyorlar. Tekrardan Boey'e. Sağdan açtı ortayı gene Boey. Yine savunma. Uzaklaştırıyorlar. Torreira. Top Torreira'da kaldı. Boey'den top kaybı. Hızlı geliyor Benfica. Arnes. Orkun Kökçü. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Mertens. Kapatın şu alanı. Kapatın şu alanı. Son dakikada gene yemeyelim. Çok güzel, çok güzel. Pozisyon öncesinde mi? Ceza sahasında mı acaba? Abi korner mi? Penaltı mı? Ne bu ya? Zaha pozisyon. Oo, kaleci de gelmiş. Vurun şu topa. Kerem çok güzel. Hadi Oliveira. Oliveira kale boş. <laughs> Oliveira gidiyor. Kale boş. Torreira yine güzel vurdu ama olmadı. Tete. Çok güzel sakladı topu. Maçı bitir hakem. Ve maç Galatasaray'ın iki birlik üstünlüğüyle sona eriyor. üç puanımızı alıyoruz Benfica'da, Portekiz'de. Zor bir maç oldu ama bir sıfır geriden geldik. Kazanmasını bildik. Tebrikler Galatasaray. Mauro Icardi'nin iki golüyle üç puanı alıyoruz.
Diğer maçlarda son durumlar. Fenerbahçe kendi evinde Chelsea'ye üç sıfır kaybediyor. Şimdi sonuçlara bir daha bakalım. Evet. Fenerbahçe Chelsea'ye üç sıfır kaybediyor. Beşiktaş kendi sahasında Liverpool'a iki sıfır kaybediyor. Trabzon Manchester City'yi Trabzon'da iki bir yeniyor. Dortmund kendi sahasında United'a bir sıfır kaybediyor. Bayern Münih Arsenal'ı iki sıfır yeniyor. Real Madrid Paris'i deplasmanda iki sıfır yeniyor. Barcelona deplasmanda Roma'yı üç bir yeniyor. Inter Juventus bir bir, Napoli Milan bir bir. İtalyan takımları bir bir kalmış hep. Puan durumunda ise Liverpool altı puanla liderliğini sürdürüyor. İkinci Barcelona yine altı puanda. ikide ikide yapan son takım ise United. O da altı puanda. İlk üç bu şekilde devam ediyor. Galatasaray dört puanla şu an altıncı sırada. Bir galibiyet, bir beraberlik ile. Liginde en fazla gol atan ikinci takımı durumundayız. Evet. Son sırada Fenerbahçe, City, Arsenal var. Bakalım lig nasıl gözükecek. İkinci haftadayız. Daha çok maç var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi akşamlar.